Evet, yurdum insanı bir Bahçeli'den Görünüm programına daha hoş geldiniz. Evet, bugünkü e, Bahçeli'den Görünüm'de iki bekar gencin çektiği dram, dramatizasyon, parasızlık e, ve e, anne babanın olmamayışı, yemek derdi, sigara derdi gibi gibi işte görüyorsunuz, çok hüzünlendi kendisi.
Rezillik, cefa.
Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
E, efendim adım Cüneyt. E, soyadım Acar.
Evet efendim.
Hayata Niğde'den katılıyorum. E, çektiğimiz rezilliğin, cefanın, efanın e, göstergesi olarak bekar yemeği olarak nitelendirilen makarna yemeği efendim.
Boyutlarını diyorsunuz. Evet, e, düdük yapmışsınız herhalde.
Kendisi. Evet, düdük oluyor yani. İşte parasızlıktan düdük aldık.
Düdük gibi olmuşsunuz zaten siz de kendiniz.
Düdük gibi olduk.
Pardon, pardon. Espri gibi oldu ama e, olay yani e, programın ciddiyetini taşırmış.
Doğrudur.
Bozmayalım.
Doğrudur. İşte böyle.
Peki bu sorunu çözme gibi bir...
Hayat geliyor, geçiyor. Vallahi bu sorunu aslında şöyle çözebilirdik diye düşünüyorum ben kendi çabamda. Ee, bir diyorum ki sayısal loto oynayalım, şunu yapalım, bunu yapalım ya da iddia oynayalım. Elimizde ne var ne yok bütün parayı oraya yatıralım ama olmuyor.
Olmuyor işte, olmuyor.
Yani denemedim değil. Pardon, denedim değil. Denemek istemiyorum. Neden? Cebimde bir milyon para var. Tutayım onu da oraya mı yatırayım? Ya çıkmazsa?
Değil mi? Dört ekmek parası hemen hemen.
Yani. Dört ekmek değil, ekmek üç yüz elli bin lira olmuş.
Ya bak bak görüyor musunuz yani yurdum insanı, yani ben bir muhabirken ekmek parasından haberim yok ama bu gençlerin her şeyden haber.
Dört, dört ekmek bile olmuyor yani.
İşte bir genç de burada elinde gazete kağıdıyla ısınmaya çalışıyor.
Soba yapıyorum.
Odun odun yok herhalde. İşte böyle sürekli gazete kağıdı.
Hoş geldiniz.
Ne yapsın çocuk? Merhaba efendim, sizi tanıyalım.
Ben Mesut Baş. Niğde'den geliyorum. Arkadaşın evinde kalıyorum. Anam babam kovdu.
Evet.
Gerçi anam babamın evinde de doğalgazdı, kaloriferli. Ev değildi. Sobalıydı. Bak. Burada çekme çörek çekiyor.
Peki ananız babanız e, sizi ne için kovdu? Hep beraber geçinemiyor musunuz? Size bakma gibi durumlar artık yok mu yani?
Ben bekarım.
Yetişemiyorlar mı?
Ben bekarım. Pilava kaşık sapladım. Babamın ayakkabılarını da.
Baban da size saplamış herhalde biraz.
Babamın ayakkabılarını da duvara çakınca oğlum ben bir de ayakkabı nereden alacağım dedi.
Dama çıkıp miyavlamış bir de.
Beni vermediler efendim. Çalışıyorum, ediyorum, didiniyorum ama yine vermediler.
Sizde bir eksiklik var o zaman.
Ya benim ne eksikliğim var? Bak aslan gibi.
Kalkmıyorum efendim, şey pardon.
<laughs> Yok.
Kendinizde bir e, şey.
Lütfen bak lütfen muhabir olarak lütfen güzel sorular sorun.
Ama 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 yani öyle gözüküyor buradan.
Ama benim şu anda canım sıkkın. Bak ben canımın sıkkın olmasına rağmen bir, bir dakika bir dakika.
Gazete bitti, gazete at. E, e, soğuyacak şimdi.
Soba yanmadı zaten, ayağım ucuna kadar iliğime kadar dondum.
Ayaklarını çekelim.
Zaten dost başa düşman ayağa bakarmış kardeşim.
Yalnız bu arada dikkatimi çeken e, sen pek gariban bir çocuğa benzemiyorsun. Ne o üzerindeki kotlarda modlarda falan bir E, marka takıntısı artı hani yırtık pırtık bir şey yok.
Ben garibanım, garibanım der, derken bak beyefendi, bak beyefendi bunu karşımızda onuncu katta oturan Ahmet Bey verdi.
Ha öyle.
Bak bunu da birinci kattaki Hatice Hanım verdi.
Ha, yardım.
Ad, adamların yüz, yüz, yüz elli miydi? seksen, ay yüz seksen metrekare kaloriferleri, daireleri var.
Allah daha çok versin.
Adamın on çocuğu olsa on çocuk yetişecek kadar ev alacak kardeşim. Öyle adamlar var. Ama adama para istemeye geliyorum, para yok diyor.
Bu devirde kimse kimseye beş kuruş vermez arkadaş.
Biz lan adamdan bir cara istiyorum, cara da vermiyor.
Ee, Sigara, sigara olayını geçelim. Geçelim.
Pardon, pardon, özür diliyorum.
Çocuklara kötü örnek olmak istemiyoruz.
Gerçek kötü örnek olmaktan ziyade gerçekten de kötü örnek. Yani
Peki aklınızdan geçen bir sorun çözme olanağı var mı?
hangi konuda efendim?
Bu parasızlık ve <laughs> gazete kağıdıyla ısınma çalışmaları
Parasızlık.
Biz biz
hakkında.
Efendim? <laughs>
Mesut'la biz Mesut'la artık karar aşamasındaydık. Madem öyle Kelebek T V lütfetmiş, buraya kadar gelmiş.
Evet.
Evet.
Açıklayalım Koko.
Açıklayalım.
Biz artık et satmaya başlayacağız.
Ne gibi? Kasap mı? Dükkanı mı açıyorsunuz?
Evet, yok kasaplık değil, yol kenarlarında.
Nasıl bu tantuni gibi veya e, şey falan mı?
Ee, yok tamam, tamamen dürüm.
Dürüm.
Yani
Efendim güldüğümüze bakmayın.
aslında
Sinirden, sinirden değil mi?
Arkadaş sinir.
he, sinirden, çaresizlik.
Çaresizliğin vermiş olduğu bir psikolojik etkiye tepki gibi bir şey bu herhalde.
Çare. Yani efendim açıkçası
İşte
Kokoreç mi düşünüyorsunuz Cüneyt Bey?
yok.
abi kokoreç değil.
Onlar tanınmış ürünler efendim. Biz artık şöyle bir şey düşünüyoruz. <laughs> Söyleyeyim mi?
Şöyle.
Artık artık sünnet sünnetlik çocukların pipilerinin uçlarını toplayacağız.
Gençler artık söyleyeceksin de çok sinirlerin çok bozulmuş herhalde. Yapmayın efendim, bu da insanlık dışı yani. Parasızlık da bunu gerektirmez yani.
İnsanlık ama ama ama
Abim, abim güzel abim
Yani yani yani.
hadi o zaman
Pırlanta
öyle diyorsun da,
o
gibi genç,
öyle diyorsun da.
zaman o zaman o zaman neden diyorlar
gençlersiniz. Böyle şeyler beklemiyorum sizden.
Bir saniye.
efendim? Çükünü ye, çocuğumun çükünü ye diyorlar.
Öyle güzel diyorsun da. Ha.
<laughs> Neden?
Çükümü keser yerim, kasaba minnet etmem diyorum. Şöyle düşün abi, yani bu değerli. Niye değerli? Kaç tane çocuk bir yazda sünnet olur bir düşün. Ya da biz bunun kaçını tanırız da o arta kalanları alırız.
Bu çocuğun e, psikolojik tedavisi görmek gerekiyor.
Abi o sırf o değil. Benim de psikolojik tedaviye ihtiyacım var. Ee, lütfen buradan yetkililere sesleniyorum. Bize yardım elini uzatın şöyle. Zeytin dalı mı uzatırsınız? Güvercin mi gönderirsiniz?
Abi soba söndü.
Ve
Tekrar gazete
gazete,
Sen sobayla
devam.
gazete at, gazete at.
Gazete atıyorum. Efendim bakın gazeteyi atıyoruz atıyoruz soba da yanmıyor.
Gazete kalitesiz Türk malı mıdır nedir?
Ya reklam olmasın da sonunda et yazıyor.
Yalnız efendim işte böyle gariban bir durumunuz yok. Telefonlar, yetmiş ekran televizyon.
Ya
Yani bu ev sizin değil herhalde.
yetmiş değil, bu televizyon yetmiş iki ekrandı.
yetmiş iki ekran mı? Ölçemedim şu an.
dedem büyük Abdülrezzak.
Siz yoksa burada...
Vallahi şöyle bir durum söz konusu. Bu ev Bizim değil.
Başkasına ait. Başkasına ait.
Bizim değil.
Nasıl, siz nasıl girdiniz peki buraya?
Kapıdan girdik.
Biz bak biz bakıcıyız, bakıcıyız.
He.
Biz adam bize bağını bahçesini bıraktı gitti.
Bak biz biz bakıcı.
Biz onlara bakmaya çalışıyoruz.
Ha. Rençbersiniz yani siz.
Rençberiz işte, o dediğinleriz işte.
He. O zaman sizin belli de bir maaşınız da vardır.
Ya maaş karın tokluğunu efendim. Buğday, arpa, çavdar, kepek, küspe, yem ne varsa alıyoruz.
Buğdayın kiloyu ne kadar biliyor musunuz siz?
Gülek olarak almıyoruz efendim. Karın doyumu kadar alıyoruz. <laughs>
üç beş adet alıyoruz. Tavanda dövüyoruz abi onu.
Vallahi gençler siz bana biraz ayakta fast food yapıyorsunuz gibi geldi.
Efendim fast food yapacak durum mu var? Bak.
Götünü ıstırma yapıyorsunuz.
Estağfurullah efendim, estağfurullah.
Isıracak götürürsen.
Yani bunu evet mahalle sakinleri bize söyledi, dediler işte iki tane kar- kalender genç var.
Cüneyt tok tok. Uyansın.
Garibandır, bir çekin yardımcı olun ama ben sizde öyle bir şey göremedim.
Efendim.
Yani göremediysen de açık açık söylenir mi yani? Ha?
Yani artık artık yani artık.
Efendim.
Bırak artığı artığı. Yeter kardeşim, çekme. Kim nereden geldin sen?
Çekmeyin efendim, çekmeyin, çekmeyin.